İtadaki maz, flexin art, bro elin full az Sürtüye bağırırım verir bu has Kilo kilo iner gelir bu az Bardağın mor full framboaz Kilo ki ya da 13 murat Bir hiç ya da sikik bir rap Yok ekip de kızım beni rahat bırak Kuru bir sürtüye yok pay ha. Bilekler 10 Sigara elimde sallanır hala Nedense yok bir mana Nedense yok bir mana Sevmem amfetamin ha. Suda erir vitamin A gang full stamina Gang full stamina Kriminal reç koy makina Yakalandım karakoldayım Armayın telefonu polise açtırmayın hırra! Taçlandırdım onu Kaçırmadım onu Elimi götüyle tanıştırdım Arkasına bir omur on... Ayakkabım pahalı ama genelde pacık 9 milim patlar Mermileri kat kat koyuyorum Üst üste yapıyorum haram Dolu yokum bağram Şikayet ettiğin abilerin Rahatlı zaten benim bin arattır, rafta Yarram önce beni iyi araştır Para ve paraları paylaştır Aracı yanlaştır, ekibi savaştır Sevmiyorum zengin tipleri mm -mm, Elimde bodrumun dipleri Atan atar atamayan yatar ve sizin plan yatar Manita değil ekibim düşürür tetkileri Bak bak bagajda kısa keleş Yakışıyor bize MP5 Var mı sence la babaya eş Ya keskin kes, sayar neden aram keş